Fiyatlara bir anda 3-4 lira bir anda zam gelmeye başladı.
Dünyayı etkisi altına alan koronavirüsü sürecinde birçok gıda maddesine zam geldi. Bazı gıda ürünlerinin tedarikine ve üretiminde sıkıntı yaşanmasına rağmen fiyat artışının yaşanması gıda enflasyonunu da olumsuz yönde etkiledi.
Bakın yumurtada durumlu olmuştu. Yani yumurtada bir tepki gösterilince yumurta şu anda frene basmış vaziyette. Ama frene basarken bu sefer de kırmızı et ve tavukta, beyaz ette şu anda zamlama.
Samsun Kasaplar Odası Beyaz Et'ten sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Pamuk, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın pandemi sürecinde gıda fiyatlarındaki farklılıkların ortadan kaldırmaya yönelik Ticaret Bakanlığı'nın yoğun bir çalışmanın içerisinde olduğunu açıklamasının ardından Samsun'da tavuk fiyatlarına yangından mal kaçırır gibi zam yapıldığına dikkat çekti.
Herkes aynı dertten yanıyor. Şu anda nedir? Alelacele sanki yangından bir mal kaçırılmış gibi bir anda bir zam uygulanıyor. Yani bunu devletimiz veya işte yetkili arkadaşlarımız nasıl bir uyum sağlayacak bilemiyoruz. Buna da bir dur demenin zamanı geliyor herhalde. 13 liraydı, şu anda 15 lira olacak. Yarından sonra tamamen oturmuş olacak fiyatlar. Bir firmada bugün olmuştur, bir firmada bir önce olmuştur. Ama 2 gün içinde bütün fiyatlar eşit olacaktır. Şimdi gittiğiniz bir ürünü direkt gördüğünüz zaman, şimdi örnek diyelim ki 10 lirayken 12 lira gördüğünüz zaman ne zaman zamlandı? 2 lira çok büyük bir rakam yani, bu küçük bir rakam değil. Bunu kabul etmek lazım.
Bir anda tavuğa kilo başına 2 TL zam geldiğinin altını çizen Mustafa Pamuk, tavukta suni bir artış olduğunu belirtti.
Yani fiyatın artışı bizlere hiçbir zaman kar getirmiyor. Biz satıcı olarak bu işten hiçbir zaman şey değiliz. Bunun üretim veya fabrikasyonunda sıkıntı var. Biz bunu gidip de bize kalsa, biz satıcılar olarak ben bunu 10 lira satarım ki vatandaşım daha çok alsın, daha çok sürüm olsun. Ama öyle bir şey yok. Tamam, bir maliyet vardır ama bir maliyetin maliyeti de olmaması lazım. Bunu bilmek lazım. Tavukta da bayağı rahat, bayağı bir tavuk var. İşte dedim ya, yani bu herhalde bir yasa çıkacak. Bu yasaya uydurmanın işi. Hani önce bindirip sonra indirme derdi. Büyük ihtimalle beklenen bu. Gördüğümüz, yani bizim de arkadaşlarla konuştuklarımız, satıcı arkadaşlarla konuştuklarımız büyük ihtimalle de öyle olacak. Yani düşünce bu. İnşallah sayın devlet büyüklerimiz bu işe bir el atacaktır.